Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dilin işlevlerinden heyecana bağlı işlev nedir? Bunun üzerinde duracağız ve cümlelerde nasıl tespit edilir? Bunu örnekler üzerinden göreceğiz. Bakalım arkadaşlar, şimdi detaylara geçelim. Bakın, heyecana bağlı işlevle ilgili dilin göndericinin duygu ve heyecanlarını aktarırken kazandığı işlevdir diye bir tanım yapılıyor. Peki burada örnekler önemli tabii ki. Bu işlevde çoğunlukla duygular, heyecanlar, korkular dile getirilir. Dilin heyecana bağlı işlevinde öznellik hakimdir. Nedir öznellik arkadaşlar? Kişiden kişiye değişen duygular heyecana bağlı işlevde anlatılabilir. Mesela göndergesel işlev söz konusu olduğunda neydi? Kişiden kişiye değişmeyen, herkesçe aynı olan bilgiler genellikle aktarılıyordu. Yani nesnellik söz konusuydu. Ünlem cümlelerinin tamamında dilin bu işlevi kullanılır. Şimdi örneklere bakalım. İlk görev yerim olan köyü ve öğrencilerimi hiçbir zaman unutmadım. Bakın, ilk çalıştığı yerle ilgili bir duygusunu aktarmıştır bize. Sakın bir daha bunu yapma. Bir uyarı, karşıdakine kızgınlıkla karışık bir uyarıda bulunuyor. Ah kardeşim, çok mu üzüldün derken burada da bir üzüntü ifadesi söz konusu gençler ve heyecana bağlı işlev kullanılmıştır. Peki diğer örneklerimiz, ben bu davranışınızı etik bulmuyorum. Siz yanlış davranıyorsunuz. Birine duygunuzu ifade ettiniz. Heyecana bağlı işlev. Ne güzeldi o Ramazan ve donanma geceleri. Yakup Kadri'nin eserinden bir alıntı arkadaşlar. Güzelliğini ifade ederek özlemini ifade etmiştir. Eyvah ne yar kaldı, ne yer kaldı, ne yar. Abdülhamit Tarhan arkadaşlar eşinin ölümü üzerine söylemiştir bu sözü. A buna bak, hala durmuş bana gülüyor. Bir kızgınlık ifadesidir. Bunca olan bitenden sonra hala beni arıyorsun. Yine arkadaşlar bir şaşkınlık ve kızgınlık ifadesi. Yazık, sana acıyorum. Yine bir ünlem cümlesidir ve dolayısıyla dil heyecana bağlı işlevde kullanılmıştır. Peki bir de seçmeli soru üzerinden görelim. Yukarıdaki cümlelerde dil hangi işlevde kullanılmıştır diyor. Sevgili millettaşlarım, dualarınızı, dileklerinizi, iradenizi kendi sesimde toplayarak bütün dünyaya haykırıyorum. Esarete razı değiliz. Biz esir olamayız. Türk vatanına karşı hazırlanan suikasti biliyoruz ve reddediyoruz. İstanbul ve Anadolu bağımsız kalacaktır demiş Atatürk arkadaşlar, Ulu Önder. Dolayısıyla burada hangi işlevde kullanıldığı sorulduğunda bize böyle bir soruda, böyle bir metinde dilin heyecana bağlı işlevde kullanıldığını söyleyeceğiz. Arkadaşlar, heyecana bağlı işlevle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadardı. Çalışmalarınızda yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bu bizim açımızdan çok çok önemli. Hepinize kolay gelsin gençler.